Merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, yapacağımız tarif muhallebili beyaz tart kek. Tam ölçülü, her şeyiyle birebir tutuyor ve çok güzel kabarıyor. Püf noktalarıyla birlikte anlatacağım. Esma ablayla e, kuzen oluyoruz. Ona ben de bir e, yardımcı olmak istedim. E, öncelikle malzemelerimiz burada göründüğü gibi e, iki yumurta koydum leğenimizin içine. E, bir buçuk çay bardağı toz şeker koydum. E, onları çok güzel beyaz oluncaya kadar köpürttüm. Ondan sonra şimdi bir çay bardağı sıvı yağ koyacağım. İki buçuk çay bardağı un, bir çay bardağı süt, e, kakaolu yapmak isteyen e, iki yemek kaşığı kakao da koyabilir. Ama isteğinize bağlı. Kabartma tozu atıyoruz. Vanilya katmıyoruz. E, isteğe arzuya bağlı vanilya da katabilirsiniz. Muhallebisini de e, kek hazır olduktan sonra size anlatacağım. Şimdi e, yapım aşamalarına geçelim. Karıştırma kabına e, öncelikle yumurtamızı ve toz şekerimizi aldık. Köpük oluncaya kadar karıştırdık. Şimdi sıvı yağ ve sütünü de ekleyerek tekrar e, mikserde çırpacağız. Hemencecik ekleyelim.
Ben, ben yapacağım. Ya ben yapacağım.
Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Şimdi sütümüzü de ekleyelim. Bir çay bardağı da sütümüzü ekliyoruz. Sıvı yağ bardağını da tekrar kullanabilirsiniz. Kendinize tekrar sıkıntı çıkarmamanız için. Hem bulaşık çok çıkmaz.
Ya.
Sütümüzü de ekledik.
Ya anne.
Evet, bir tane yaramaz çocuğumuz var. Arkadan sesi geliyordu. O da bize yardım etmek istiyor. Genelde her işte yardım ettirdiğimiz için. Tekrar çırpıyoruz.
Ben yapacağım ya.
Şimdi arkadaşlar unumuzu koyacağız. Sıvı yağımızla sütümüzü koyduk. Tekrar mikserden geçirdik. Şimdi Mervancığımla unumuzu koyacağız. O da bize katkıda bulunuyor. Küçük yaşta artık öğretmeye başlıyoruz. İleride eşine de yardım eder inşallah. Tekrar bir bardak daha un koyacağız.
İki buçuk su, su bardağı değil kesinlikle. Çay bardağı unumuzu koyduk. Onunla birlikte kabartma tozu koyuyoruz bir tane. Vanilya isteğe göre ama ben yine de vanilya kattım. Ee, şimdi tekrar mikserden geçiriyorum. Tart kalıbımızı da tereyağıyla yağla, yağladık. Kesinlikle sıvı yağ yapmayın, yapışma durumu oluyor. Biz hani tart kalıbının durumunu sizlerinki nasıl bilmiyorum ama biz tart kalıbı birazcık da un gezdiriyoruz. Kesinlikle rahat bir şekilde çıkıyor fırından. Bak un geliyor Mervan. Biz e, çocuklar tekrar sevdiği için dediğim gibi Hindistan cevizi de koymayı tercih ettik. Daha e, yoğunumsu bir tat veriyor ve güzel oluyor çocuklar sevdiği için. Şimdi tart kalıbımıza döküyoruz arkadaşlar. yüz seksen derece ısıtılmış fırında e, altı üstü iyice pişip kabarana kadar e, rahatlıkla yirmi dakika yirmi beş dakika e, pişmesine özen gösteriyoruz. on dakika önce fırınınız ısınmış olmalı. Şimdi güzelce e, unladığımız, yağladığımız tart kalıbımıza döktük. Arkadaşlar yüz seksen derecelik ısıtılmış fırınımızda yirmi beş dakika pişirdik. Yani bizimkiler biraz çiğ sevmiyor, mecbur rengi biraz değişmiş olmalı. O yüzden e, çıkardık şimdi. E, biraz soğuduktan sonra, ilk sıcağı çıktıktan sonra hemencecik ters çevireceğiz. E, çevirirken de size göstereceğiz. Söyledim ya. Şimdi arkadaşlar ilk sıcağı çıktı. Güzel bir şekilde çevirdik. Bu şekilde oldu. Onun şeyleri olabilir, sıkıntı değil. Muhallebisi olacak şimdi. Muhallebisini yapacağız. Kenarları çok çıtır olduysa oralardan ince bir bıçakla geçip alabilirsiniz. İlk sıcağı iyice çıktıktan sonra süt dökeceğiz. Yani biraz da çocuklar seviyor. Islak kek tarzında yapacağız. Ee, onları da ayrıntısıyla göstereceğiz.